Eymen koş içeri anneciğim, koş koş koş. Sakın bir daha kapıyı açma. Şu kapıları kilitleyelim.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök. Aa, taksi aldı.
Babacığım nereye gidiyorsun? Nereye?
Taksi aldı.
Gelsene.
Anneciğim bekler misin? Bekle bekle, açma, şuradan bakalım. Aa, Eymen bastın mı? Kim gelmiş peki? Eymen o kim? Israrla da zile basıyor anneciğim. Sen niye kapıyı açtın? Eymen çok korkunç bu.
Evet.
Aa, Eymen o bir cadı. Ne kadar korkunç. Eymen.
Ya ne yapsak? Polisi mi arasak? Ay ısrarla basıyor. Anneciğim kapıyı neden açtın? Eymen içeriye girdi. Binadan içeriye girdi. Ne yapacağız? Eymen hemen arkama geç. Aa! Bu çok korkunç. Eymen ne yapıyorsun? Kapıyı kapat. Sakın açma. Arkama saklanın siz benim. Ben sessizce bakacağım.
Tamam.
Ay çok korkuyorum. Eymen. Gel anneciğim. Eymen, Eymen çabuk içeri geç, çok iyi.
O ne ya?
Ya.
Kocaman, ben de gördüm.
Ben de dedim.
Ay, bir gölge gördüm. 2 metre. Hayır hayır.
Hayır.
3 metreydi.
4 metre mi?
5 5'ti 5.
Ne? 5 metre mi?
Evet.
Ay çok korkunçtu. Aa, aa kapı vuruyor.
Ben de.
Sesler ne?
Geldi herhalde, bizim eve geldi.
Aa, arkamda durun tamam mı?
Tamam.
Arkandayım. Hem de Eymen'in bile arkasında.
Aferin sana. Çok cesaretlisin babası. Merdivenlerde çok ses çıkartıyor. Kim bu? Kim bu? Eymen koş içeri anneciğim, koş koş koş. Sakın bir daha kapıyı açma. Şu kapıları kilitleyelim.
Neden
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Polisi mi arasak?
Bilmiyorum ki.
Bu saatte kim olur ki böyle?
Hiç bilmiyorum hiç. Benim hiç beklentim yoktu.
Evet. Anneciğim sen kapıyı mı açtın? Ay git buradan. Eymen'cim, anneciğim bundan sonra tanımadığımız bilmediğimiz kimseye kapıyı açmıyoruz tamam mı?
Tamam.
Aferin anneciğim sana.
Hadi.
Nasıl kilitli olur ya? Hemen telefon. Telefon çekmiyor.
Anne şimdi bırak. Anne ben doğru bilimi elime geçiyorum.
Korku filmi mi? Nereden çıktı Eymen? Ben çok korkarım.
İstiyorum ama.
Tüylü terliklerimin aşkına Eymen. Beni döndürdün şaşkına. Ne filmi bu? Tamam açıyoruz ama korkmak yok.
Demek bensiz korku filmi izlersiniz he?
Ha. <laughs> Maske burada. Siz şimdi görürsünüz. <laughs>
Al bakalım, açtım Eymen. Çok korkunçmuş bu.
Anne elini çekti.
Korkma anneciğim, korkma. Telefon burada. Aa! Niye korktu ki bu şimdi?
Işıklara ne oldu ya? Hayatım! Işıklar gitti. Neredesiniz ya?
Oh ya, elektrik geldi. Eymen.
Anne, o sen miydin? Çok korktum.
Bendim anneciğim. Başka kim olacak ki?
Peki o zaman bu kim?
O mu?
İçeriden bağırma sesleri geliyor. Hemen kaçayım buradan.
O da neydi? Yok oldu.
Anne, şimdi buradaydım.
Eymen, hemen kaçalım bu evden. Eymen çabuk kapıyı aç. Çabuk aç anneciğim kapıyı, çabuk. Aa, kapı açılmıyor. Ah, kapı kilitli.
Bu bağırma sesleri ne ya? Eymen!
Nasıl kilitli olur ya? Hemen telefon. Telefon çekmiyor.
Anne şimdi ne yaparız? Anne ben saklanalım.
Eymen! Bunlar nereye gitti ya? <laughs> Hayatım! Eymen! Neredesiniz ya? Hiçbir yerde yok bunlar.
Hemen buraya saklan anneciğim. Saklan, saklan, saklan. Eymen, ne yapacağız biz şimdi? İçeriden sesler geliyor.
Evet anne.
Hadi sessizce içeriye bakalım.
Evet.
Hiç ses çıkarma. Arkamda dur, tamam mı?
Tamam.
Aa, sesler var ya. Nerede bunlar?
Anneciğim çok sessiz ol, tamam mı? Sakın hiç ses çıkartma. Çok sessiz anneciğim, çok sessiz.
Aa!
O sen miydin?
O sen miydin?
Bendim tabii ki. Kim olacak başka? Bensiz korku filmi izlerseniz böyle olur tabii.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.